Mikrokontrol devresi yirmi altı numaralı temrindeyiz arkadaşlar. Devre basit bir trafik lambası devresi. Trafik lambasında arkadaşlar biliyorsunuz e, kavşakta beklerken kırmızı ışık, kırmızı ışıktan sonra kırmızı ve sarı aynı anda yanıyor. Belli bir süre daha sonra ışığımız yeşile dönüyor. Yeşil de belli bir süre çalıştıktan sonra tekrar sarı ve tekrar kırmızıya dönüyor. Tekrar bu işlem belli bir süre sonra tekrar başa dönüyor arkadaşlar. Burada basit bir zamanlayıcı kullanarak, gecikme kullanarak arkadaşlar basit devremizi gerçekleştireceğiz. Programa bakalım. Dediğimiz buradaki gecikmemiz on bin milisaniye, yani on saniye. L E D delay'imiz on saniyeymiş. E, kırmızı bacağımız dört, sarı bacağımız, sarı ledimiz üç ve yeşil ledimiz iki numaralı bacaklarda. E, tabii ki bu ledleri kullanacağımız ledlerin bacaklarını çıkış yapmamız gerekiyor. Program kısmına gelelim. Şu söndürüyor yazısı şurada kalmış. Şurada aşağı kaymış. Normalde açıklama satırı arkadaşlar. Bakalım ilk olarak ne yapacağız? Kırmızı, tabii ki kırmızı bacağı ee, ilk başta high yapıyoruz ki işte ışığımız kırmızı yansın. Şu anda ışığımız kırmızıda. Bir on saniye bekliyoruz. on saniye işte kırmızı ışıkta bekliyoruz. Delay, L E D delay dediğimiz bu. Daha sonra işte kırmızı yanarken aynı zamanda sarıyı da yakıyoruz. iki saniye bekliyoruz. Daha sonra yeşili yakarken kırmızı ve sarıyı söndürüyoruz arkadaşlar. Yeşil ışık yanınca kırmızı ve sarı sönüyor. Yine on saniye bekletiyoruz. Delay, L E D delay kadar bekletiyoruz. Sonra tekrar sarıyı yakıyoruz. Sarıyı yakarken yeşili söndürüyoruz. Ee, sarı da iki saniye yanıyor. Daha sonra sarıyı da söndürdükten sonra tekrar program başa geçeceği için, sarı söndükten sonra tekrar program başa geçeceği için kırmızı lambamız yanıyor. Bu bu şekilde sürekli biliyorsunuz loop'un içerisi dönmeye devam ediyor. Devremize bakalım. Basit bir devre. üç tane bacak kullanmış. Bir Arduino'muz var. Hemen çizmeye başlayalım. üç farklı renk alacağız. Yeşil, kırmızı ve sarı. Direncimiz.
iki, üç ve dört numaralı bacaklar kullanılacak. iki numarada yeşil led, üç numarada sarı led, dört numarada ise kırmızı ledimiz varmış. Dirençlerimizi alalım. iki, üç ve dört. Şasimiz, ground'umuz. Evet. Dirençleri iki yüz yirmiye çekelim. Evet, yazılım kısmına geçelim. Program kısmındayız. Şunları silelim. Integer ile ilgili tanımlamalarımız. Min, kırmızı bacak. Mesela ben kırmızı bacak diyeceğim mesela. Yani şimdi buradaki etiketi kendiniz istediğiniz gibi verebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Türkçe karakter kullanmadığınız sürece sıkıntı yok. Sarı bacak, sarı led de diyebilirsiniz mesela. Integer, o da yeşil led olsun.
Burada tek dikkat edeceğimiz, yukarıda nasıl tanımladıysak aşağıda o şekilde kullanmamız. Evet, bu kısım tamam. Setup kısmında giriş çıkış işlemlerini halledelim. Pin mode, kırmızı bacak çıkış olsun. Bu satırı kopyalıyorum. Yapıştır. Yapıştır. Bu sarı bacak olacak. Şu da yeşil led olacak arkadaşlar. Yukarıda tanımladığımız gibi. Düzenleyelim. Evet, loop kısmındayız. Kırmızı bacak high olsun. Yansın. L E D delay kadar beklesin. Şurayı kopyalıyorum. Şu iki satırı tekrar aşağıya yapıştır. Şimdi kırmızı bacağı hallettik. Sarı bacaktayız. Sarı bacak high olsun. iki bin milisaniye beklesin. Şurası iki bin olacak o zaman. iki saniye beklesin. Sonra işte ne diyor? Yeşil bacak yansın diyor. Şurayı tekrar kopyalarsak, şuraya gelip eğer şu şekilde üç tane yapıştırırsam yeşil bacak high olacak. Yeşil led high olacak o zaman. Yeşil led. Neden? Çünkü ben burada yeşil led diye tanımlamışım. Yeşil led high olacak. Kırmızı bacak low olacakmış. Daha sonra sarı bacak yine low olacakmış. Şurası da sarı bacak low olacakmış. Evet, bu kısım tamam. Şu kısmı yapacağız. Şu üçünü tekrar kopyalayayım. Tekrar yazmaktansa yazılmış düzenlemek daha kolay ama dikkat edin burada e, kopyala yapıştır yaparken e, yanlışlık yapmayın.
Evet, bir yerde bir hata yaptık gibi ama şunu unuttuk. Delay, L E D delay. Evet, bir hata yaptım. Bazıları fark etmiştir. Evet, şimdi şuradayız. Yeşil high, kırmızı low, sarı low. Sonra sarı bacak, bacak high, yeşil bacak, yeşil L E D low, yeşil L E D low. Arada bir delay varmış. Delay iki bin. Sonra sarı bacak low'muş. Evet. Eğer şöyle yapalım. Düzenleyelim. Eğer yanlış yapmadıysak, evet. Bir yerde hata var. Bir kaydedelim. Hatayı bize gösterecek zaten. Kaydet. Evet, burada bir hata varmış. Evet, yazım hatası var. Kırmızı değil, kır, kır, kırmızı yazmışız. Onu silelim. Tekrar kontrol edelim. Aynı zamanda çıkarsın. Evet, burada bir hata daha var. Az önce bahsettiğim hata. Şimdi buradaki hata şu. Yukarıda eğer yazdığınız kelime büyük küçük farklı varsa aşağıda da aynısı olması lazım. Yani büyük küçük harf duyarlılığı var. E, dolayısıyla burada büyük D yaptığınız için aşağıda da büyük D yapmamız lazım. Şu. Yoksa farklı olur. Evet, galiba tamam. Derleme tamamlandı. Evet, şimdi şuraya bakalım gelmiş mi? Gelmiş. Bunu atalım devremize. Kodumuzu çift tıkladık. Aç. yirmi altı. Aç dedik. Okey. Evet, deneyelim. Evet, kırmızı bacağımız yandı. Animasyonun süresi biraz yavaş gidiyor. Normal gerçek zamandan biraz daha yavaş.
on saniye sonra sarının yanması gerekecek. Evet, kırmızı sarı iki saniye sonra yeşile dönecek. Evet. on saniyede yeşil yanacak. Yani yirmi ikinci saniyede yeşilden tekrar geriye dönmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, sarıya döndü. iki saniyede sarıda kaldı. Sonra tekrar kırmızıya döndü arkadaşlar. Evet, bir de bunu Tinkercad'de çizmeye çalışalım. Kırmızı, sarı ve yeşil. Direnç alacağız. Şöyle yapalım. iki yüz yirmi, on, iki yüz yirmi, on. Bunları şöyle aşağı taşırsam daha kolay olacak. Atlama yapmamıza gerek kalmayacak. Şu şekilde. Şimdi programa bir bakalım. Kırmızı hangi bacaktaydı? dörtteydi. Evet, bunu dörde alacağız. Bu şekilde. Bu üçte. Bu da iki, iki numaralı bacakta. Renkler karışmasın diye şu tellerin rengini şunu kırmızı yapalım. Şunu sarı yapalım. Şunu yeşil yapalım. Evet, yeşil zaten. Ee, şimdi bir de ground şasi almamız lazım ki devremiz çalışsın. Ground'da şu dirençlerin bacağına, ortak bacağına vereceğiz. Bunu da siyah yapalım. Şimdi ne yapacağız? Bu tabii ki şu anda bunun içi boş, çalışmaz. Kod eklememiz lazım.
Şu kodu alıyoruz. Tamamını seçtik. Kopyala. Buradan tamamını seçiyoruz. Yapıştır. Evet, yazdığımız program bizim Arduino I D E'de yazdığımız program buraya aktardık. Şimdi simülasyonu başlat dediğimiz zaman bu otomatik olarak makine kodunu üretip biliyorsunuz Arduino içerisine atıyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, şu anda kırmızı yanıyor. üç saniye. on saniyede ne oluyordu? Ee, sarı da yanacaktı. Evet, sarı yandı. iki saniye sonra yeşile döndü. on saniye sonra yani yirmi ikinci saniyede tekrar sarıya dönüp evet, tekrar iki saniye sonra kırmızıya tekrar dönmesi gerekiyor. Evet, yine bu on saniye devam edecek. E, tekrar sarı ve yeşil şeklinde devam edecek arkadaşlar. Bu ışık, trafik ışığı sonsuza kadar böyle devam edecek. Burada yapabileceğimiz şey ne? Şuradaki delay yani bekleme sürelerini değiştirebiliriz. İşte mesela atıyorum yeşilin süresini uzatabilirsiniz. İşlek bir olsa. E, kırmızının süresini kısaltabilirsiniz vesaire. Onu ayrı ayrı da yapma şansına sahipsiniz. Şuradaki led delay'i değiştirerek ikisini birden değiştirirsiniz. Ama sadece bir tanesini değiştirmek istiyorsanız buradaki led delay işe yaramaz. Sadece işte hangisi yansın, daha uzun süre yansın istiyorsanız onun beklemesini değiştirmeniz gerekiyor. Önce bir durduralım simülasyonu. Mesela kırmızının süresini azaltayım ben. Bu beş saniye olsun. beş bin milisaniye. Bu on saniyede devam etsin. Tekrar başlatalım. Kırmızının süresi azalacak yani. Bakalım. Evet. Yeşile geçti. Yeşilde daha uzun süre yanıyor. on saniye yanıyor. Bakalım. Sarı ve kırmızı. Evet. Bu şekilde devremiz düzenlenebilir. Ee, bu temrinlik söyleyeceklerimiz bu kadar. Görüşmek üzere.